Sevgili hemşehrilerim, ben Mehmet Pamuk. Sizlere Ulu Önder Atatürk'ümüzün bir resmini, portresini yaptırdım. Ahşap üzerinde, güzel dekoratif. Aynı zamanda arkasına da iş yerlerimiz için bir bereket duamız var. Sizler için yaptırıyorum. Bunun yanı sıra daha önce yaptırdığımız gibi biliyorsunuz telefon tutucularımız. Aynı şekilde burada telefon tutucularımız mevcut. Bunun yanı sıra küçük evlerimize yine bir bereket duası yaptırdım. Bereket duamızın yanında ayrıca hacı amcalarımızın, hacı annelerimizin, hacı kardeşlerimizin geçmişte kapılarımızın üstünde hoş geldiniz olurdu. Birçoğu pek yaptırmıyor şu anda veya binalarda, apartmanlarda yaptıramayabiliyor. Biz zillerimizin üzerine şöyle bir şey yaptırdık. Hoş geldiniz olarak hacılarımızı andıran, hacı evi olduğunu belirten bir minik bir tablomuz. Bunun arkası yapıştırmalı. Herkes alıp zilinin üzerine yapıştırabilir. Apartman bina girişine yapıştırabilir. Böyle bir çalışmamız oldu. Bunun yanı sıra kendi otelimizin, Pamuk City Otelimizin saatleri mevcut. Bu saatlerimizin yine büyük modeli de var büyük iş yerleri için. Bunların aynı zamanda Atatürk portresi ve Zeugma'yı anlatacak Çingene Kız'ın resimleriyle de geliyor. Bunlardan her iş yeri olan vatandaşımız evine asmak isteyen parçaları veya iş yerine asmak istedikleri mevcut istekleri neyse biz onlara yardımcı olacağız. Bizim Gaziantep Karagöz Şubemizde Pamuk City Hotel var. Pamuk City Hotel'den bunu herkes alabilir. Bir form dağıtacağız, bir link dağıtacağız. Linke doldurabilirsiniz. Biz adreslerine gelip yerlerine kadar asabiliriz, yapıştırabiliriz. Bu konuda sizlere açığız. Her türlü buna benzer desteği vereceğiz. Taleplerinize de açığız. Linki tıklayıp doldurursanız biz kayıtlarımızı alıp size bunları ulaştırma yoluna gideceğiz. Sosyal medyalarımızda lütfen eklemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla. Ben Mehmet Pamuk.